Şimdi gelelim. Heh, durun. İki tane soru şekliniz vardı. Bunlardan bir tanesi bizim için arkadaşlar şöyle bir şey söylüyor. Şu gördüğümüz yer. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tuttum dedim ki arkadaşlar şurasını aldım. Heh. Şimdi arkadaşlar A B C üç basamaklı sayısıyla peki otuz bir diyor iki basamaklı sayısını çarpmışız. Yalnız yanlış çarpma işlemi yapmışız. Doğru mu acaba? Üçüncü ve dördüncü satırlara baktığınız zaman üç tane burada, üç tane de burada mı var acaba? Tamam mıyız? Peki şimdi geldim. Kaç yapıyor? bin elli altı demiş. Çarpma işlemini yanlışlıkla dördüncü satırı sağa kaydırmamış. Bakın iki tane soru şekliniz vardı. Birini çözdük. Tamam mısınız? Nasıldı? Sayıları tek tek çarp diyor. İkincisini gösteriyorum. Buraya özellikle dikkat. Genelde buna sayı veriyorsunuz. Abi bu soruda sayı değeri verilmez. Ali Abdullah A demiş. Merve de sonradan A'ya döndürmüş. Mükemmel. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Sen şuradaki gördüğün bir ile eğer ki diyor A B C'yi çarparsan. Tamam mıyız? A bir ile A B C'yi çarpıp nereye? Üçüncü satıra mı yazdınız? Peki üç ile A B C çarparak nereye yazdınız? Buraya mı? Gelin abi. Bunların toplamı da bin elli altıymış. Dikkat. Bakın şuradan devam ettim. Şimdi bir ile çarpım A B C sayısı dedim. Peki geldim. Sonra dedim artı. Arkadaşlar üç rakamıyla A B C'yi tekrar çarptım. üç çarpı A B C. Kime eşit abi? bin elli altıya. Arkadaşlar bak sayının basamağıyla falan filan oynamak yok. Tamam mı? Sadece yanlış işlem yapıldıysa bir ile A B C'yi çarptım üç nolu satıra, üç ile A B C'yi çarptım dört nolu satıra yazdım. Ve bunların diyor toplamı bizim için bin elli altıymış. Arkadaşlar burada bir tane var. Burada kaç tane var? üç tane. Toplarsanız dört tane A B C sayısı oldu mu acaba? Peki bin elli altı diyor. Ben bu dördü bin elli altı ile sadeleştirirsem üç basamaklı A B C sayımız bizim için iki yüz altmış dört çıkar. Ve cevabımız olur. Bitti gitti. Tamam mıyız burada? Yanlış yapılan işlem bakın iki taneydi. Yanlış yapıldıysa bu şekilde çözülecek. Eğer ki yanlış değilse de arkadaşlar kesin bir tanesini verecek ve biz oradan yararlanarak çözmek zorundayız. Başka bir soru sistemi ya da şekli ne yazık ki yok bunlarda. Tamam mısınız? Şimdi gelelim başka bir tane bakalım. Buyurun. He, çok iyi olur. Şimdi ne diyor?
Öncelikle soruyu bir anlayalım. Her harf farklı. İlk hafta şunu söyledim. Dedim ki farklı, doğal sayı, pozitif tam sayı. Bunları deyince Allah rızası için ne olur altını çizin. Arkadaşlar başka türlü çünkü olmuyor. Anlaştık mı acaba? Peki A, B, C, D'nin toplamını sormuş. Gelelim abi. Bakın neler gelmiş arkadaşlar. D sayısıyla A, B, C sayısını çarparak neyi bulmuşuz? A, B, C'yi. Allah Allah. Abi o zaman D'miz bizim için çarpma işlemine göre etkisiz eleman mı olmuş? Çarpma işleminin etkisiz elemanı kimdir arkadaşlar bizim için? Çarpmanın Abdullah aynen öyle abi. O zaman D'miz arkadaşlar kaçmış? bir oldu. D'yi yekten buldunuz. Anlaştık mı acaba? Şimdi geldim. Buna bağlı kalarak arkadaşlar C'niz direktmen aşağı iner değil mi toplamda? O zaman C'niz de buradan ne geldi arkadaşlar bizim için? iki mi geldi? Buyurun. Bunu da buldunuz. Şimdi arkadaşlar o zaman sorunuz şuna döndü. Bakın tekrar yazayım ben size. A, B, C sayısıyla C yerine iki yazdık. Tamam mısınız? Bunun yerine de bir yazdık. Arkadaşlar bunları çarpıp topladığınız zaman yukarıdaki C yerine iki yazmadım ha. Hiç gerek yok. Arkadaşlar bu gördüğünüz yeri işlemlerini yapıp çarptığınız zaman tamam mısınız? Şurası C, B, ondan sonra A. C gördüğünüz yerler kaçtı zaten? iki. Arkadaşlar bununla şuradan üç basamaklı bir sayı alıp toplamış. Bakın düzenledim C'leri yazarak ve D'yi yazarak. Arkadaşlar yedi, ondan sonra sıfır ve dokuz demiş. Şimdi biz neler yapabiliriz? Arkadaşlar bununla bunu çarparız, yerlerine götür yazarız. Diğeriyle diğerini çarparsın falan. Güzel. Peki ama şuradaki sayıyı ne yapamıyoruz abi? Bilemiyoruz, doğru mu? Peki. Peki Abdullah demiş ki B'ye üç. Bakalım. Arkadaşlar şu gördüğümüz yerde şu C gördüğüm yere ben ikiyi yerleştirdim. Şuradaki C yerine de ikiyi yerleştirdim. Şimdi diyorum ki bir ile ikiyi çarptım, ikiyi verdi. bir ile B'yi çarptım, B'yi verdi. bir ile A'yı çarptım, A'yı verdi. Arkadaşlar iki ile ikiyi çarptım. Alt satırı dolduralım. Hemen rengimizle oynayalım. Alt satırı kendimiz toparlayalım. Burası mı acaba? iki ile ikiyi çarptığınız zaman burası dört oldu. Peki B ile kimi toplarsam dört yapar hesabım var. O zaman arkadaşlar B'niz bizim için buradan üç geldi mi? Arkadaşlar o zaman B gördüğümüz yerde kaç oldu? Üzerinde oynadım, üç oldu. Abi burası da üçmüş. Kabul. Bunu da aldım. Tamam mıyız? Şimdi geldiniz. Arkadaşlar bunları aldıktan sonra şu gördüğünüz yerde iki ile bunu çarpmıştınız. Sırada iki ile üçü çarptınız. dördün yanına ne yazdım o zaman? altı. Peki A ile altının toplamı sıfır diyor bakın. A artı altı dediğiniz yer sıfır olacakmış. Peki iki rakamın toplamı en büyük kaçtı? İki rakamın toplamı en büyük kaçtı? on sekiz değil mi? O zaman arkadaşlar bu iki rakamın toplamı kim olmak zorunda? on. A'mız ve altının toplamı on sa A gördüğüm yere ne geldi? dört.
Buyurun. Sayının kendisini icat ettiniz mi? Evet. Arkadaşlar bir ile ikiyi çarptım iki. bir ile üçü çarptım üç. bir ile dördü çarptım dört. dört yüz otuz ikiyi başa yazdım. Şimdi iki ile bunu çarptım dört. iki ile üçü çarptım altı. iki ile dördü çarptım. Burası da sekiz mi oldu acaba? Tamam mıyız? Peki bizden tamamını elde etmiş olduğu. Bir sorunu tamamı çözdük ha. A'sına, B'sine, C'sine falan bakmadım ben. A yerine dört, B yerine de üç gelmiş. Bizden ne istiyor? Alayını toplayın diyor ki arkadaşlar üç, altı ve cevabımız bizim için tam olarak olmuş. Bakın o zaman çarpma işlemlerinde sayı değeri verilecek sorular sadece sonuç verildiyse, o da arkadaşlar istediğimiz sisteme getirdikten sonra başka türlü kesinlikle yapmak yok. Tamam mıyız? Öncelikle bunları yerleştireceğiz. Eğer ki yanlış işlem yapıldı diyorsa veya arkadaşlar toplama işlemlerinden bir tanesini çarpmanın sonuçlarından birini bile veriyorsa o zaman arkadaşlar siz sadece D ile ya da C ile çarpma uygularsınız. Ama hiçbir şey verilmemiş, sadece sonuç verildiyse, bakın buradaki soruda olduğu gibi sadece sonuç verildiyse siz ancak böyle bir durumda sayı değeri verebilirsiniz. Ki onu da arkadaşlar kesin söylemesi gerekir. Başka türlü burası olmaz. Anlaştık. Şimdi geldi. Buyurun. üç basamaklı bir sayının birler basamağı iki. Yani çok standart bir sorudur. Arkadaşlar onlar basamağı üç. Yüzler basamağı bunlar azaltılsın. Yüzler basamağı dört artırılsın diyor. Sayınızın kaç basamaklı olduğunun bir önemi yok. Tamam mısınız? Eğer ki size şu kelimeyi görüyorsanız azalıyor diyorsa aynen doğrudur. Azalıyor diyorsa basamak sayısına göre azaltma yapılır. Ben dersi anlatırken şöyle bir şey söyledim. Burası arkadaşlar en sağ tarafın birler basamağı mı? Evet. Arkadaşlar bunun basamak değerini bulabilmek için bir çarpı şimdi iki mi azaldı? bir çarpı iki derseniz arkadaşlar burası iki azalsın. Azalmak ne demektir abi bizim için? Eksi demektir arkadaşlar. Yani bundan çıkar demektir. O zaman eksi iki mi oldu? Geldim. Onlar basamağı diyor. Onlar basamağının kavramı neydi? on çarpı üçten o zaman burası otuz mu? Yine ne oldu arkadaşlar burası bizim için? Azalsın diyor. Eğer ki azalma varsa eksi var. O zaman eksi otuz. Yüzler basamağı. Buyurun o da burada arkadaşlar bizim için. Bu da yüz çarpı dört demek. dört artırılsın diyor çünkü. O zaman burası da ne olacakmış abi? dört yüz artsın. Arkadaşlar o zaman şurasına da dört yüz yazalım. dört yüzden şu gördüğüm yer o eksi otuz iki yapar. dört yüzden diyor otuz ikiyi çıkartırsanız üç yüz altmış sekiz yapacaktır. Anlaştık mı burada?
Arkadaşlar basit sorudur. Standart bir sorudur. Gelir mi derseniz bence gelmez. Ama arkadaşlar her test kitabında vardır. O yüzden ben elimden geldiğince fazlasını çözmeye gayret edeceğim. Şimdi canlar ben bu sorunun durmasını istiyorum. Tamam mı? Nedeni şu. Burası sorunuzun tamamı birazdan arkadaşlar bölmeyi anlatmaya başlayacağım. Bölme işleminde birebir çıkmışıyla birlikte vereceğim. Ben not şeklinde yazacağım bu sorunun cevabını. Ondan sonra gelip bunu çözeceğiz. Tamam mısınız? Aklımda, merak etmeyin. Öncelikle bölmeyi vereceğim. Ondan sonra bunun cevabını isteyeceğim sizden. Peki bakayım. Ahmet doğru cevap verdim abi. Şimdi tamam mısınız? O dursun. Bölmeyi vereyim. Hemen geriye dönüp ben kendim bir tane soru yazacağım size. Çıkmış sorusunu yazacağım. Ondan sonra dönüp bu soruyu çözdüreceğim size. Arkadaşlar ne diyor? İki basamaklı iki sayım var. Toplamı var, farkı var. Olur. A B ile B A. İki basamak sayıları toplarsam katsayım neydi? on bir. O zaman arkadaşlar on bir parantezinde A artı B. Eğer ki iki basamaklılarda çıkarma yapıyorsanız bu sefer de katsayım kimdi canlar? dokuz. O zaman arkadaşlar burası da bizim için A eksi B'dir diyor. Geldim. Kime eşitmiş abi? otuz üç bölü dokuza. Arkadaşlar sizden neler istiyorum? Bakın şimdi. Bakayım. Ahmet iki buldum diyor. Bakalım. Arkadaşlar on bir ile otuz üçü sadeleştirdiniz. Bakın eğer ki bir rasyonel ifade varsa rasyonel sayıları vermedik. Kabul ediyorum. Ama arkadaşlar rasyonel sayılarda şurası eşitliğiniz varsa arkadaşlar bizim için payla pay sadeleşir. Aynı zamanda da paydayla payda sadeleşir. on bir ile otuz üçü sadeleştirirsem burada üç. dokuzlar ise kendi arasında sadeleşti gitti. Şimdi ne yapmam gerekir arkadaşlar böyle bir durumda? Kesinlikle içler dışlar çarpımı. Bununla bunu çarpıyorum. A artı B ile dokuzu çarparsanız buradan ne gelir? dokuz A artı arkadaşlar burası bizim için kaçmış? A dokuzlar sadeleşmişti. Pardon. Arkadaşlar şurasını hemen kaldıralım. Ben görmedim. Ya da şurası benim için dursun. Hı, geriye alayım ben bunları. dokuzun üzerine net çizmemişim. Arkadaşlar şurada kalanımız bir değil miydi acaba? O zaman arkadaşlar bizim için bununla bunu, bununla da bunu çarpacağım. Yanlış bir şey bastım. Şimdi bir ile A artı B'yi çarptım. A artı B. Peki bu sefer de kiminle? üç ile A eksi B'yi çarptım. O zaman burası üç çarpımda. Dikkat. Bir de genelde burada hata yapıyorsunuz. Ben bunu bir tur göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu üç sayısı her iki A eksi B'nin çapraz çarpma ikisine de etkili. Arkadaşlar birini çarpıyorsunuz, birini unutuyorsunuz aman. Arkadaşlar bunu da bununla çarptınız. O zaman A artı B dediğiniz yer üç A eksi üç B'ye mi döndü acaba?
Peki ne vardı abi? Şöyle bir şey yaptık geçen hafta. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Aslında şunu söylüyor. Diyor ki bilinenler bilinmeyenler derken arkadaşlar aynı tür olanlar bir tarafa, aynı tür olanlar bir tarafa. O zaman A'yı eşitliğin sağına, eksi üç B ise soluna atıyorum. Geçtik. Eksi üç B eşitliğin diğer tarafına geçince artı olarak geçiyordu. Peki o zaman burası üç B artı B. Diğer taraf ise üç A eksi A oldu. Artı A'ydı. Diğer tarafa geçince eksi A oldu. Peki burası arkadaşlar bizim için dört B. Tamam mısınız? Bu gördüğünüz yer ise kaçmış? iki A. Arkadaşlar şu gördüğümüz A kaçtır diye sormuş bize. Mükemmel. O zaman arkadaşlar eşitliğin her iki tarafında ikiye bölmeye kalkarsam bunlar gider. iki ile dört sadeleştirdim, iki mi oldu? Buradan gelen sonucum bize A eşittir iki B'ye döner ki aha da cevabım olur. Arkadaşlar Ceyhan oldu. Öncelikle bir kontrol edin bir soruyu. Eksik gedik bir şey görebiliyor musunuz? Tamam mı? Herkes bir azmetsin soruyu bir. Ne diyorsunuz bu konuda? Herkes anladı mı soruyu?